Merhabalar, Canlar Arsa Ofisi'nden efendim herkese mutluluklar, huzurlar diliyoruz. Pazar günü çok keyifli bir kazanç için yine sizlerleyiz. Ve birçok projelerimizle, yeni projelerimizle sizlerleyiz. Pazar günü keyifli ve kazançlı bir gün geçirmek istiyorsanız efendim, Canlar Arsa Ofisi olarak bizler sizlerleyiz. Tabii ki Canlar Arsa Ofisi efendim e, imarlı, ifrazlı, adınıza şahsına ait her zaman güzel yerler sizlere sunuyoruz. Bu güzel yerlere tabii ki sizler de sahip olmak istiyorsanız sıfır beş yüz elli iki iki yüz beş otuz yedi altmış, ben Deniz Kahraman. Değerli müdürüm tabii ki e, yani yıllarını vermiş, bu işe gönül adamış ve sizlere profesyonel bilgi ve birikimleriyle hizmet sunmak için sıfır beş yüz otuz iki iki yüz kırk beş altmış sekiz elli dokuzdan ulaşabilirsiniz. Efendim bugün alıp yarın ev yapabilecek miyim diyorsanız tabii ki Canlar Arsa Ofisi olarak efendim bizler sizlere her daim bugün alıp yarın evinizi yapacağınız yerleri sizlere teslim ediyoruz. Efendim dün de tapumuzu yaptık, pazar günü sürpriz dedik, yerlerimizi sunduk. Bize bir düşünelim demeden tabii ki evet dediler, sözleşmelerini yaptılar. Çünkü fiyatlar muhteşem, yer projesi olarak muhteşem. Çünkü biz her zaman mahalle ortasında, evlerin yanı başında ve elektriği, suyu, altyapısı, okulu, sağlık ocağı, ulaşımı, sanayiye yakınlığı ve birçok ilçe ve mahalleye her zaman yakın olan yerleri projeleri olarak sizlere Canlar Arsa Ofisi olarak sunduk. Şimdi yapacağımız ne diyorsanız, Deniz Kahraman'a sesleniyorsanız ben diyorum ki efendim kazanmak için, güzel bir pazar geçirmek için ne yapıyoruz? sıfır beş yüz elli iki iki yüz beş otuz yedi altmış, sıfır beş yüz otuz iki iki yüz kırk beş altmış sekiz elli dokuza aramanız yeterli. Efendim ben diyorum ki sevdikleriniz sizler için, bizler e, ne diyoruz? Sizler de bizler için çok önemlisiniz. Zamanı ertelemeyin, giden zaman sizden. Hazıra daha dayanmaz. Birikimlerinizi tabii ki altın ya da dolar olarak düşünüyorsunuz ama şunu da söylemek istiyorum ki anlık artışların peşinde değil. Bakın arsa devri başlıyor. Aslında çoktan başladı ama yanlış yerlere yanlış yatırım yapılarak aslında kar yaptığınızı düşünürseniz pek de kar yapmadınız. Birçok kişi zarar etti. Yani arsaya yatırım yapanlar emin olun kazandı. Nisan ayında yapmış olduğum projelerim elli dokuz bin liradan sunmuşken şu an projelerimin değeri, yani arsa alanlar şu an yerleri yüz elli bin T L. Ben de kazanmak istiyorum diyorsanız efendim gelin gezin görün. Hizmetimiz mevcut efendim. İstediğiniz yerden İstanbul'un otuz dokuz ilçesinden sizlere alıyoruz. Yerlerimizi görmeye gidiyoruz. Onun için Trakya'nın incisi, Babaeski, Lüleburgaz ve birçok ilçe ve mahallelere yakınlığıyla biz projelerimizi hazırladık. Sizler de gelin ailenizde, sevdiklerinizle, komşularınızla, akrabalarınızla yeri yerinde gezin, görün diyoruz efendim. Ayağınız toprağa, gözünüz projeye baksın.
Resimlerimiz biz neyse onu paylaşıyoruz, onu da söylemek istiyorum. Herhangi bir yerden resimler asla kullanmıyoruz. Nereyi sunuyorsak ve biz nereyi projelendirdiysek birebir sizlere orayı sunuyoruz efendim. Artı bir resim katmıyoruz. Kattığımız resimler sadece beldelerin ve ilçelerin yerleridir. Onun için ne yapıyoruz? Biz diyoruz ki yeri yerinde görmek için ayağınız toprağa, gözünüz projeye baksın efendim. Canlar Arsa Ofisi olarak ben Deniz Kahraman, sıfır beş yüz elli iki iki yüz beş otuz yedi altmış, değerli müdürüm Fazlı Yılmaz sıfır beş yüz otuz iki iki yüz kırk beş altmış sekiz elli dokuzdan. Gelin bu pazar biz neler yaptık hep beraber görelim ve gördüğünüz sosyal medya üzerinden paylaşmış olduğumuz resimleri birebir canlısını sizlere yaşatmak istiyoruz efendim. Hoşça kalın, mutlu kalın, Canlar Arsa Ofisi'nde kalın efendim. Saygılar.